Yeşilçam'ın en iyi filmlerinin çoğunda o var. Aşk Dediğin Laf Değildir, Şabanoğlu Şaban, Hababam Sınıfı Tatilde, Gülen Gözler, Cennetin Çocukları filmlerinin tatlı ve asi kızı olarak hafızalara kazındı. Hababam Sınıfı Tatilde filmiyle ise yediden yetmişe herkesin gönlüne girmeyi başardı. Herkes onu Hababam Sınıfı'nın dört kız öğrencisinden biri olarak tanıdı. Ardından Şener Şen'in Vecihi karakterini canlandırdığı Gülen Gözler filmiyle hafızalara kazındı. Yılmaz Güney'in Yol filmiyle ise hayranlarının gönlünü fethetti. O kişi Sevda Aktolga'nın ta kendisi. Oynadığı filmlerin tatlı ve asi kızı da her insan gibi zamana yenik düşmüş ancak şirin görüntüsü hiç değişmemiş. Sevda Aktolga da pek çok Yeşilçam yıldızı gibi değişti. Aktolga son olarak Fox T V'de yayınlanan Unutma Beni adlı dizide Güler rolünü canlandırmıştı. Aktolga Marmara Üniversitesi Diş Hekimliği Bölümü mezunu. Ancak oyunculuk onun tutkusu olmuş. Üniversite eğitimini tamamladıktan sonra birçok ünlü isimden oyunculuk dersleri almış ve devlet tiyatrolarında rol almıştır. bin dokuz yüz seksen bir yılında hayatıyla ilgili radikal bir karar daha aldı ve nikah masasına oturdu. Aktolga yıllar önce verdiği bir röportajda o günleri şöyle anlatmıştı. Benim ustam, yönetmenim, sinemada oyuncu olabilmemin sebebi Ertem Eğilmez'dir. Dehasına yakın bir deha ile henüz karşılaşmadım dersem yalan olmaz. Çok özeldir benim için. Ancak oyuncularının evlenmesinden hoşlanmaz. Sanırım izleyicinin hayranlığına ket vuracağını düşündüğü için. Evlenirsen oyunculuğun biter demişti. Ben biraz asi bir yapıya sahibim. Benim bir şey yapmamı isteyen biri bana yapma demeli ki o bende tutku olsun. Evlilik de öyle bir duruma girdi. Evlenme deyince ben de evlendim. Gerçekten oyunculuğum bitti ama muhteşem iki çocuğum oldu. Hiçbir şeyin bana veremeyeceği iki hazine. Sevda Aktolga son olarak iki bin on dört yapımı sinema filmi Aşk Oyunu'nda rol aldı ve Münire karakterine hayat verdi. Ünlü oyuncu şu sıralar setlerden uzak. İşte usta oyuncunun son hali.